Ülkemizin yeşil mi yeşil bölgelerinden biri olan Karadeniz'imizin Giresun ilindeyiz. Kirazın ana vatanında, fındığın memleketinde. Kadim bir tarihe sahip Eynesil ilçesinin Kemerli köyüne geldik. Koyu yeşil bir bitki örtüsüyle kaplı Kemerli köyü. Gelir gelmez hayran kaldık bu güzel topraklara. Tipik bir Karadeniz köyü burası. Efil efil esen rüzgarıyla, şırıl şırıl sularıyla. Toprağının bereketiyle. Her mevsim yağış alır bu bereketli topraklar. Ondandır, serindir yazın bile. Kışlarsa ılık geçer. Kemerli köyünün güzelliğini bir de kışın görmelisiniz. Bembeyaz kar kaplamış her yeri. Zıva deresi coşmuş, nasıl da coşkuyla akıyor. Gördüğümüz bu dar yapılı topraklar tarımı olumsuz etkiliyor.
Bundandır Kemerli Köyü'nün de Karadeniz'in ve ülkemizin birçok köyü gibi göç vermesi. Beykoz'da faaliyet gösteren Giresun ili Eynesil ilçesi Kemerli Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Kalkınma Derneği, kökleri bu güzel topraklara uzanan gurbetçi Kemerlileri temsil etmek için çalışıyor. Köyü gözünde tütmekte olan Kemerli köylülerin sesi oluyor. Beykoz'dan çıktık yola ki gurbete ses olalım, yürek olalım, selamlarımızı ulaştıralım. Kemerli Köyü Giresun'a doksan, Eynesil ilçesine ise on beş kilometre uzaklıkta bulunuyor. Köye varır varmaz muhtarımızın kapısını çaldık. Muhtarımız Aydın Kaya bize Kemerli Köyü hakkında ne bilgiler verecek merak içindeyiz. Buyurun muhtarım.
Ben Kemerli Köyü Muhtarı Aydın Kaya. Kemerli Köyü'nün geçim kaynağı fındık ve hayvancılıktır. Kemerli Köyü'nün yedi tane mahallemiz, mahallesi var. Büyük bir e, yüz ölçümüne ait Zıva Deresi'nde Merkez Mahalle, Yeşiltepe Mahallesi, Kuz Mahalle, Kayalı Genceligil Mahallesi, Toklugil, Kazaklı, Güney Mahalle, İbalı ve İbüslü Mahallesi olarak Kemerli köyümüzün yüz ölçümü fazla olduğundan böyle adlandırdık. Kemerli Köyü insanları çoğunluğu Beykoz'da oturmaktadır. Göç oranımız çok yüksektir. Dernek Başkanımız Hüseyin İşçi şu an e, faaliyetlerini güzel gösteriyor. İnşallah daha da güzel olacak. Kemerli Köyü halkından hepsinden Allah razı olsun. Ben e, elimden gelen köy adına hizmetlerimi yapıyorum. Köylümden de desteklerini bekliyorum. Muhtar oldum olalı betonda artışım oldu. Köyün yüz ölçümü çok yola çok olduğundan dolayı Duvarda, menfezde, yani altyapım çok az bir şey kaldı. Allah nasip ederse iki bin yirmi ikide, e, komple bitecek altyapım. iki bin yirmi birde bitmesi gerekiyordu ama hava şartlarından dolayı bitiremedik. yirmi ikide Allah nasip ederse hepsi bitecek. İnanıyorum ki birlik beraberliğimizi her zaman daim olacağına, dernek olarak, köylüm olarak her şeyi birlik beraberlik içerisinde yapacağımıza inanıyorum.
Kolay gelsin muhtarım. Umarız eksik yollarınız da dediğiniz gibi bir an önce tamamlanır. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Kemerli Köyü sakinlerinden İshak Kuş, Kemerli Köyü Camisi'ni arkasına almış, bilgi veriyor bize.
Bu köyde doğdum. on sekiz yaşıma kadar bu köyde yaşadım. on sekiz yaşımda gurbete çıktım. altmış iki senedir de İstanbul Beykoz'da ikametgah etmekteyim. Fakat ana vatanımız Kemerli Köyü olduğu için bir türlü buradan vazgeçemedik, geçemiyoruz. Neticede emekli olduktan sonra gene yurduma, doğduğum ülkelerime, memleketime, köyüme döndüm. Ve buraya da ev yaptık. Yeni evimizde senede bir ay, iki ay gelip ikamet gibi, bir turizm gibi gelip yine İstanbul'a dönüyorum. Yaylamız Sis Dağı. Benim evimden Sis Dağı otuz iki kilometre. Rahatça gidip geliyoruz. Yaylamız çok güzel. En meşhur olanımız da Zıva Deresi'dir. Hemen bak görüyorsunuz nehir akıyor. Hiç yaz kış bu suyumuz eksik olmaz. Burada biz derelerde yüzeriz. Balık, balık tutarız. Çocuklar gelir piknik yaparlar. Yani bizim işi burası bir turizm bölgesi. Başka beldelere gitmiyoruz. Yaz geldiği zaman da köyümüze gelip ziyaret ediyoruz. Tarihte şöyle derlerdi bizim dedelerimiz. Bu gölde iki tane delikanlı boğulmuş zamanında. İsmi Kanlı Göl kalmış derlerdi. Hala da bu isim devam ediyor.
Şırıl şırıl akan bir suyun yanındaki bu güzel cami Kemerli Köyü Merkez Camii. Caminin bir şadırvanı da var. iki bin sekiz yılını taşıyan cami tek minareli ve tek şerefeli.
Kubbeleri oldukça dikkat çekici. İçini de merak ediyoruz. Hemen girelim öyleyse. Çok güzel. Her yer çiniyle kaplı. Kubbe ve duvar süslemeleri de oldukça güzel. Merkez mezarlığı ise hemen caminin yanında. Rahmetler olsun tüm ölmüşlerimize. Her canlı tadacak ölümü. Kanuni Sultan Süleyman'a bile kalmadı şu fani dünya. Kalan sanır mı ki kalacak? Her kalan gidecek. Marifet kalmakta değil, helalinden girebilmekte toprağa. Ve işte köyün su değirmeni. Ortalama yüz yaşındaymış değirmen. Değirmenler köylerin bacasız fabrikaları gibiler. Çok kıymetliler. Köyün öğrenci azlığı nedeniyle şu an kullanılamayan okulu, Kemerli İlkokulu.
Dört bir yana hakim yüksek bir tepe üzerinde inşa edilmiş olan Yeşiltepe Mahallesi Camii'ni de görmek isteyeceğinize eminiz. Buyurun. Camiye çıkarken vadinin derinliğine hayran oluyoruz. Şu dağın en tepesidir Saybaşı Tepesi. Kuş sesleri arasında çıkıyoruz tepeye. Kolay bir yol değil bu. Yükseklik korkusu olan aşağıya bakmasın. Diğer dağlara selam olsun. Saybaşı ben de buradayım diye ilan ediyor sanki yedi düvele. Evler ne kadar yüksekte kurulu görüyorsunuz değil mi? Alışık olmayanının nefesini keser burada oturmak. Kolay gelsin ablacığım. Ablamız gençlere taş çıkartır maşallah. Kolay değil köyde yaşamak tabii. Hele bir de hayvanın varsa. Kirazın ana vatanıdır Giresun. İşte meşhur kirazımız da çıktı karşımıza. Ağacına dalmadan olur mu hiç? Ne de olsa muhtarımız yanımızda. Çok güzel eski bir taş ev. Ancak yalnız, öksüz kalmış. Köyde Ethem Toklu abimizle de sohbet etmek istedik. Sağ olsun kırmadı bizi. Ethem abicim merhaba, kendini tanıtır mısın bize? Nasıl bir köydü Kemerli senin çocukluğunda?
Okulda bizim eğitim şartları zordu. Bizde bir aşağı yukarı bir kilometre yakınıydı okul. Yayan gidip geliyorduk. Anladın mı? Ee, yakacak şeylerimizi biz götürüyorduk, ihtiyaçlarımızı okula. Ee, öyle geçti işte. Beş sene öyle okulda hayat sürdük. Eski kara ışıklarla derslerden çalışıyorduk. Yani yoktu yani. Bir kalemi <laughs> iki üçe paylaşıyorduk okulda. Ee, kalem bulamıyorduk okul yazmak için. Sonra defter, kitap kaplamaya e, bunları bulamıyorduk. O eski çimento kağıdının kağıtlarından kaplıyorduk öyle. Ya bunlarla yapıyorduk. Bizim zamanımızda e, bizi gelinle damat bir araya gelmiyordu yani. Yani böyle uzaktan kumandalı oluyordu yani her şeyler. <laughs> Kız almaya damat gitmezdi. Düğün alayı giderdi. Gidip geline alırdı işte. Orada düğün yaparlardı, atardı, yakarlar. O zamanlar silah falan vardı yani. Ve ondan sonra işte bir zaman sonra gelini alıp gelirlerdi yani. Öyleydi yani.
Şu renk renk güzelim çiçeklere konan arılar gibi mutluyuz. Sadece arılar değil ki çiçeklerle biz gibi mutlu olan. Bakın çalışkan karıncalara. Hangi çiçeğe bakacağımızı şaşırıyoruz, hangisini koklayacağımızı. Karadeniz'in büyük nimeti fındık. Kemerli'nin ana geçim kaynağı da o. Toplanmayı bekliyor. İnşallah üreticisinin yüzünü güldürür taban fiyatı. Buralarda en merak edilen konu bu zira. Fındık fiyatı ne olacak? Emeğimizin karşılığını verecek mi? Yüzümüzü güldürecek mi? Hmm, mis gibi ıhlamur kokuyor. Kokuyu takip ediyoruz ve güzel bir ıhlamur ağacının yanına varıyoruz. Köyün bir de tahta köprüsü var. Bakın. Karadeniz bölgesinde her yerden dere fışkırdığı için köprüler ister taş olsun ister tahta buraların vazgeçilmezleri. Ve Kanlı Göl. Çok eski zamanlarda gelinlik çağındaki genç bir köylü kızın boğulduğu bu göl bu acıklı hikayeden almış Kanlı adını. Daha yakından bakalım göle. Evet, şu an suyu eskiye göre daha az olmakla birlikte derinliği beş metre. Çal çal akıyor olmasa da hala oldukça derin sayılır. İşte köyün tarihi köprüsü olan Kemer Köprü. Köye adını veren güzel köprü işte bu. Altından şırıl şırıl akıyor Karadeniz'e kavuşan buz gibi sular. Dört bir yanını saran sarmaşıklarla nasıl da bütünleşmiş. Yüzyıllar boyu toprağın iki yakasını birleştirmek suretiyle fayda sağlamakla kalmamış, harika bir estetik zarafet katmış köye.
Hemen belirtelim, köprünün bir adı da Ağa'nın Köprüsü. Ne zaman, kim tarafından yapıldığı bilinmiyor. Herhangi bir kitabesi yok. Belki de bir kitabesi hiç olmadı. Ancak köprünün geç Selçuklu veya erken Osmanlı döneminde, yani on üçüncü veya on dördüncü yüzyıllarda yapılmış olma ihtimali var. Yaşını varın siz tahmin edin ve dolayısıyla da değerini. Bu kıymetli köprüden bir zamanlar ağır yük taşıyan arabaların geçmiş olması çok üzücü. Hemen belirtelim. Köprü Eylül iki bin yirmide Trabzon Kültür Varlıkları Koruma Bölge Müdürlüğü tarafından tescillendi ve bu köyde büyük bir sevinçle karşılandı. Tarihi taş köprüye bir de buradan bakalım. Köylülerin küpürük dediği yerdeyiz. Biraz izleyelim isterseniz. Küçücük bir balık zıpladı az önce. Yakalayabildiniz mi? Balığın neşesi geçiyor bize. Kıpır kıpır içimiz. Ayşe Hanım sırtındaki sepeti doldurmuş hayvanlarına götürüyor. Köyün en çalışkanıdır kendisi. Köy sakinlerinden Hakan Emanet elinde girebisiyle ağaç kesiyor. Daha saatlerce gezinebiliriz bu topraklarda. Lakin akşamın eli kulağında. Gün kararmaya başladı. Şimdi geri dönme zamanı. Alıp bu güzel köyün sıcak yürekli insanlarının selamlarını şimdi gurbettekilere ulaştırma vakti.
Belgeselimizin yayınlanmasına kadar geçen süre zarfında köyü ziyaretimizde bizimle sohbet etmiş olan Melek ablamızı dut pekmezi yaparken bakın ne şekilde anlatmışız o zaman. Rahmetler diliyoruz ablamıza. Anısı bu şekilde bizimle kaldı.
Kalfa İsmail Hanımıyım, İsmail Karaman'ın. Melek Karaman. Ben Hasan Savaş'ın kızıyım. Gülüzar Savaş'ın. Bu otuz kilo dut var burada. on kilo, on beş kilo kadar çıkacak. Vereceğim eşime, dostuma, arkadaşlarıma. Tattıracağım Allah izin verirse.
İyi ki geldik ve iyi ki tanıdık sıcak yürekli insanlarını bu güzel köyün. Hiç şüphe yok, yine düşecek bu güzel yollara yolumuz.